Neden sana sat? Neden biliyorum. Neden sana satıyor 10 lira ama normal 10 lira olmaz. Vallahi. Ha bak.
Çok teşekkür
Tamam. Tamam. 2 lira ver tamam.
Ne?
2 lira ver ya. Ya ver 2 lira. Tamam. Sıkıntı yok. Eyvallah.
Burada çalışmaya geldi yani. Hoşuma gitmeye geldi yani. Anladın mı? Mesela. 3 yıl ben buradayım yani. Ben buraya geldik. Memnun memnun yani. Burada metal güzel. İnsanlar güzel. Hepsi bana tanıyorlar. Valla. Ne istiyorsunuz falan. Ne istiyorsunuz? Valla. 100 lira kazanıyorsun yani. 100 lira kazanıyorsun yani falan. Ama bir gün değil. Bir gün değil. 10 lira 10 lira. Parayı kazanıyorsun, Senegal'e gönderiyorsun. Ama her zaman kazanmıyorum ki. Her zaman kazanmıyorum yani. Mesela bazen bazen var, bazen yok. Ne kazanıyorsunuz? Allah bereket versin. Devam is, devam is, zabita, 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 mısırı. Başka yok. Zabita, mısırı. Akşam kadar yani. <laughs> Zabita, mısırı. Sağa sol bakıyor. Sağa bakıyor. O hemen <laughs> hemen buraya hemen bak hemen <laughs> öyle giriyorlar. <laughs> Yani zabita bana tanıyor. Bana tanıyor. Bak o ben her zaman bana görüyorlar. Ama bana görüyor, bir korna basıyorlar. Mesela bak ben buraya dururken yani bazen bir adam bir kötü mesela bir şey diyorlar. Ne izin varlar buralarda? Mesela iyi adam da var ama kötü adam da var. Bak dedi ki ya bu ne ya? Bu ne izin var bizim memleket? Ben öyle var. Ben öyle var. Bazen bak herkesin senin kendin memleket kalmak daha iyi yani. Sen de Türk'sün, buraya kalıyorsun yani. Buraya çalışıyorsun. Bana olsa o öyle daha iyi yani. Anladın mı? Sıkıntı yok. Senegal bile parası ne kadar biliyor musun? 500 euro para olsa Senegal'dayım yani. Benim ailemin yanında. Ben öyle daha istiyorum yani. Vallahi bir para ver bugün bak bir çok para ver bugün. Hemen yarın Senegal'e gidiyorum. Vallahi. <laughs> Türkiye gelir de ama gezmeye geliyor yani. Gezmeye.